Herkese merhabalar. Bugün İnanlar ikinci eldeyiz. Yine İnanlar Otomotiv'in destekleriyle size bir otomobili daha ulaştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Renault Clio Joy. Renault Clio Joy. Clio aslında yolda sıkça gördüğünüz bir otomobil. Bizim kanalımızda incelemesi pek yok. Joy paketli Clio'yu inceleyeceğiz bugün. Desteklerinden ötürü İnanlar Otomotiv'e teşekkür ederim. Siz de beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenirseniz sevinirim. Aynı zamanda bir kontrol edin bakalım abone misiniz değil misiniz? Değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda videonun sonunda bir de yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Ön tasarımdan başlayalım. Clio ben beğeniyorum. B segmentinde beğendiğim bir otomobil. Şöyle bir RS Line güzel bir Clio olacak. Üf yani mükemmel ama hani bu donanımı da iş görüyor, Touch'ı da iş görüyor, Icon'u da. Hep her donanımı fiyat bütçesinde yani fiyat fayda olarak güzel, başarılı otomobiller. Joy donanımlı 1.0 TC bir otomobil 38.000 kilometrede. Bakalım 38.000 kilometre bu arabada neler getirmiş. Muhtemelen şirket çıkması. Çünkü yani iç mekanın yıpranmasından bakarak şirket çıkmasıdır diye düşündüm. Filo çıkması ya da kiralama çıkması. Emin değilim. Tabii yine kullanıcı otomobil de olabilir ama pek öyle durmuyor. Önde LED farlarımız var. Renault'un bu huyunu seviyorum. En boş donanım bile olsa LED farı koyuyor. Burada da görebilirsiniz. LED Pure Vision yazıyor. Renault LED Pure Vision.
Ne für.
LED Pure Vision yazıyor. C formunda yine Megane'la benzer. Bu tasarım bence güzel. Ön tasarımdan Clio'yu ben çok beğeniyorum. Önde yine Renault logomuz, geniş bir panjurumuz yer alıyor. Yana doğru döndüğümüz zaman Joy donanımda 15 inç kapak jantlar var. Touch'ta 16 inç kapaklar var. Icon'da 16 inç alüminyum alaşımlar var. RS Line'da 17 inç alüminyum alaşımlar var. Yanında gövde rengi aynalarımız, gövde rengi kapı kolumuz. Çünkü arkada kapı kolu yok. Burada kapı kolu yer alıyor. Bu donanımda bu parça siyah. Touch'tan sonra krom renkli geliyor.
Ben bir şey söyleyeceğim. Küçükken bu Megane 3'lerde falan,
Clio 4'lerde vardı.
Megane 3'te de öyle değil. Ha doğru. Clio 4'lerde falan ben arka kapısı açılmıyor zannediyordum.
Giulietta'larda falan. <laughs> Neyse tam bu konuya girmiyorum. Bizim araba da böyle. Gel burada depo kapağımız yer alıyor. Arkaya geldiğimizde bu tasarımını çok beğendiğim LED stop lambaları var. Güzel duruyorlar bence. Estetik duran bir tasarımı var böyle. Okşayası geliyor insan böyle. <laughs> Arkada camımız biraz ufak. Bir soru. Clio'nun bagajı nereden açılıyor?
Yerden
Sen biliyorsun. Açılmıyor mu?
açılmıyor.
Dümene geldim, tezgaha geldim. Baş aldım bela, tezgaha geldim.
<laughs> Yeri orada ama bagajı açılmıyor şu an.
Ama yerini dur. Yeri orada.
Niye açılmıyor? İçeriden bir bakalım.
Baktım nerede?
Bagaj kilitli muhtemelen hocam. 391 litre bagaj hacmi var. İçeri doğru geçelim ufaktan isterseniz. Buradan gel buradan. Kapılarımız İyi yani, çok şey değil, boş değil. Ön iki camımız tam otomatik, arkalar elle, kapı üstü sert. Touch'la ve ikonla kalite farkı var. Joy, Touch, ikon arasında kalite farkı oluyor. Touch'ta buralar yumuşaktı. Bunda sert. İkonda mesela komple yumuşak her yer. Bunda da gerçi şu üstler sert mesela, bakın şuralar. Touch ve ikonda yumuşaktı oralar. Burada gri bir plastik var. Burası yumuşak. Bu güzel. Kolumuzu koyduğumuz yer. Kapı içi çok geniş, güzel bir kapı içi var. Koltukları da yani minder yumuşaklığı olarak falan iyi. Döşeme kalitesi de idare eder seviyede. Şu içeri doğru bir geçelim ufaktan. İçeri de bayağı sıcak. İçeride plastik bir direksiyonumuz var. Biraz yıpranmış. Renault'un klasik uyarısı. Plastik bir direksiyonumuz, piyano black kaplı trimlerimiz var. Touch'tan itibaren deri ve buralar krom oluyor. Otomatik far var. Bu da güzel. Kornamız burada yine. Airbag küçük, tasarımı güzel bir direksiyon. Arabanın içinde sigara içilmiş, muhtemelen kokusu pek hoş değil. Burada bir teybimiz var. 2022'de bu teyip de gitti Joy'da. Daha ufak bir teyip oldu çip krizinin etkisi olarak.
İleride herhalde hiç koymayacaklar.
Koymayanlar var. Mesela Renault. Mesela Taliant. Böyle ünite koymuyorlar ona. Burada Renault'un yıllardır kullandığı şey kontrolleri var. Multimedya. İçgüdüsel çalışıyor da biraz böyle mesela çevirirken falan eliniz değebiliyor arada. Mesela vites değiştirdiniz, direksiyonu çevirdirsiniz. O arada eliniz bazen değiyor. Manuel klimamız var. Touch'ta da manuel ama kromajlı falan. Bunda bayağı yalın. Her şeyi ekonomik olarak kullanılmış. AUX girişi, USB'si, Bluetooth'u var bu teybin. Touch'ta yine bu çerçevenin içinde bir ekran oluyor. Sert plastik buralar. Onları da söyleyeyim. Şeylerde Touch'ta falan yumuşak. Burada böyle lönk diye açılan genişçe büyük bir torpidosu var. Torpido, Renault torpido işini çok iyi yapıyor. Kocaman torpidolar koyuyor. CVT yani Renault'daki adıyla X-Tronic şanzımanımızın topuzu burada yer alıyor. Manuel bir el freni var. 2 adet bardaklı var. Kol dayaması bu donanımda yok. Touch'tan itibaren. Touch'ta var mıydı? Touch'ta da yok galiba. İkonla geliyor diye biliyorum. Emin değilim tam. Burada karartması olmayan bir dikiz aynamız. Halojen bir aydınlatmamız. Bir tane ışık var. Var. Güneşliklerde ayna yok. Yani bu bayağı yalın bir otomobil. Arabada hiçbir şey yok. Sadece A'dan B'ye gitmek için üretilmiş bir araba. Daha çok bu amaçla kullanılan bir araba. Ama yine de iyi yani. Clio ben seviyorum Clio 5'i. Özellikle touch donanımı bayağı yeterli. Arkaya doğru geçelim ufaktan. Bak elim buraya gitti direkt. Kapıyı açtık. Kapılar bayağı geniş açılıyor ama iniş biniş yerleri dar. Her yer sert.
Evet, arka camlar elle.
Ama bu daha kolay açılıyor.
Tabi bu bayağı kolay açılıyor. Ama elle abi. 2021 arabada da bu ne bileyim hoş gelmiyor bana. Arka yani bence idare eder seviyede iyi bir B segmentine göre iyi bir genişliği var arkanın. Şöyle oturayım. Kafam gördüğünüz gibi buraya değiyor. Bu omuz şeyi B segmenti klasiğidir. Buralar böyle aşağı iner. Koltuk kafalıklarını seviyorum bunun ben. Lan aç aç yanacağım aç. Aç aç çok sıcak yanacağım. Kafalıkları güzel bunun. Sanki burayı oymuşsunuz gibi. Diz mesafesi 4 parmak falan. Çok da geniş de değil. 3-4 parmak. Baş mesafesi olarak iyi ama şöyle göstereyim. 4 parmağım rahatlıkla giriyor baş mesafesinde. Kol dayama falan yok zaten ama ortada pek büyük bir şaft tüneli yok. Ama koltuk dar. Ben buraya 4 kişi oturmanızı tavsiye ederim. Arka önden genel şey, yani buraya 2 kişi, arabaya 4 kişi, buraya 2 kişi oturmanızı tavsiye ederim. Arka önden genel bakışı böyle dediğim gibi taç donanımla daha dolu da daha oturaklı duruyor bence. Tercih edilecekse taç donanım tercih edilmeli. Arada çok bir fiyat farkı da yok. 15-20 bin lira falan fark var. İkinci elde sıfırda bayağı fark var da. Hani bunun 3000 kilometresini almaktansa Touch'ın 10.000 kilometresini almak bana daha mantıklı geliyor açıkçası. Donanım bence daha önemli. Hem satarken hem de binerken daha keyifli oluyor. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Clio 5'i inceledik. Siz bu araç hakkında neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi ben Touch donanımlı bir Clio 5 olursa oldukça başarılı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.